Nasıl gidiyor Galatasaray?
Ee, bir kere ben maçları seyredemiyorum seyircisi olduğu zaman. Sen seyredebiliyor musun? Bakabiliyor musun?
Hiçbir zevk vermiyor.
Ya bakıyorum şimdi, en son sizin maçı seyrettim. Fenerbahçe maçını.
Evet, ne diyorsun bizim Fenerbahçe Beşiktaş maçına?
Müthişti bence, çok güzeldi. Ondan sonra e, ben koyu Galatasaraylıyım biliyorsun, fanatik derecesinde. Ama bunu dillendirmiyorum, etmiyorum çünkü artık hani halka mal olduk. Kızmasın Fenerbahçeli Beşiktaşlı kardeşlerim ama Galatasaraylıyım ben. Doğma büyüme Modalıyım ama koyu Galatasaraylıyımdır. Ama artık tabii yaş ilerledikçe olaya daha mantıklı, daha e, stabil bir şekilde bakıyorsun. Öyle fanatikliğimiz falan kalmadı. İyi top oynayalım, güzel şeyler olsun histediyorum ama şu on bir oyuncunun bile yabancı olması beni çok üzüyor dostum ya. Fa- yanlış mıyım? Hani eskiden biz takımımızı saydığımız zaman hepsi aileden birisiymiş gibi, bir fer, ferdiymiş gibi bilirdik. Ee, öyle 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 hissederdik. Savunurduk, korurduk. Şimdi bir bakıyorsun abi takım bir, bir, bir sene farklı takım, bir sene farklı takım. Mesela ben, ben ne Galatasaray'ın ne Fenerbahçe'nin ne Beşiktaş'ın on birini sayamam.
Birçoğunu tanımıyoruz. Ben de sayamam.
Ama doksanlı yıllardakini hemen ikisi hepsini sayayım. Ne demek istediğim çok açık.
Metin, Ali Feyyaz, Ulvi Kadir, Samat Bako, Recep.
Yedeklerine kadar sayarsın yani. Sarı Süleyman'ından Hüsamettin'e kadar gideriz yani, anlatabiliyor muyum? Hani kim ne zaman gelmiş, ne zaman çıkmış. Fenerbahçe'si öyle. E birçok o jenerasyonlar oynayan birçok e, abimiz, dostumuz, arkadaşımız, antrenman yaptık, sohbet ettik beraber. E bambaşka bir şey. Şimdi ben geçen sene Galatasaray'ın on birinden hiç kimseyi hatırlamıyorum abi yani. Bu senekini de say desen sayabileceğim beş tane isim var. Olay yani e, seyircisiz futbol e, protein tozsuz vücut gelişmeye benzer. <laughs>